Kapılarımızı çaldılar, zillerimizi çaldılar. Ee, biz de arafalıklarımızı attık. Hepimiz toplamışızdır. Özellikle Aşkaleli hemşerilerimizin hepsi toplamıştır muhtemelen. Ben de çok toplamışamdır. Ele de güzel olurdu ki böyle giderdik, kapıları çalardık. Tabi eskiden arafalık fazla böyle çeşitliliği yoktu. Ee, çikolata verilen evi hemen birbirimize ispiyonlardık. İşte o ev çikolata verir. Bu eve herkes hücum ederdi. Şimdi Allah'a şükür her evde her çeşitlilikte arafalık toplamak mümkün. Ben de akşam toplayacağım. Ee, şeyden programdan sonra ev ev gezeceğim. İnat ettim. Bugün ev ev gezip arafalık toplayacağım. O şeyleri tekrar yaşayacağız inşallah. Aa, görürsünüz uşakları. Arafalıklar görüyorsunuz, toplamışlar maşallah. Burası Erzurum ilçesi Aşkale. Kıymetli dostlar, ee, yarın bu akşam, bu akşam canlı yayınla sizlerle birlikte olacağız. Gurbette olan hemşerilerimizin duygu ve düşüncelerini alacağız. Bayram mesajlarını alacağız sizlerden. Katılımınız bizlere onur verecektir. Kendinize iyi bakın. Şimdilik e, akşama görüşeceğiz Allah nasip ederse. Şöyle bir ağabeyim hayırlı bayramlar. Eyvallah, sağ olasın. Şöyle bir aşağı doğru inelim, hemşerilerimize yine bir konuşalım. Ömer Salan, ağabeyim ne içsen?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen ne ettin?
Bugün son gün.
Son gün, evet abi.
He, neler söylemek istersin?
Cenab-ı Allah tekrarını nasip etsin.
Amin inşallah.
Başka ne diyelim?
Allah'ın hayırlısı bayramlar nasip etsin.
Amin.
Kendinize iyi bakın efendim.
Yalnız geldim, Arafalığa geldim yokudun.
Arafalığa?
He.
Öyle.
Arafalığa geldim yokudun. Arafalık eve geldim sen yokudun.
Nerede, nereye geldin? Ah, bak olmadı öyle. <laughs> Akşam ben, ben akşam toplayacağım ağabey.
Arafalık. Yok ben gündüzden geldim dedim.
Gittin ya.
Güneyimden almışsan ya.
Madem gittin yok idi, sen de buna ver şimdi.
Geldim Arafalık aldım dedim.
He, ağabey başım üstüne, ben gene arafalığını aradım inşallah.
Ha Ömer. O ki gittin alamadın, sen de buna ver.
Ah, de haydi bak.
Alırız ya ona
Ha,
Yok, alacaksan.
kurban olsun.
de haydi bak.
Alırım ben.
Gelişin karşılığı yok.
Canınızı yere. Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Şöyle orada bir tane ağabeyimiz var. Ondan da Tahsin abimizle de bir konuşalım. Tahsin abi ne diyorsun? Selamünaleyküm.
Sağ ol, aleykümselam.
Ağabey bugün son gün, Ramazan'ın son günü. Yarın bayram. Neler söylemek istersin?
Allah hayırlı bayramlar versin. Evet doğru. Ne söyleyeyim ki? Çok zor bir soru sordun kardeş.
Abi bayram kutlaması.
Cenab-ı Cenab-ı Hak hayırlı bayramlar versin.
<laughs> Amin inşallah.
İnşallah düzgün mertebe bayrama çıkarsak bizden iyisi yoktur.
He mi?
Evet kardeş.
Peki kendine iyi bak abi.
Allah, Allah herkese hayırlı mübarek etsin bayramını.
Gör. Amin. Amin.
Kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Sen de bayramın kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın abicim.
Mübarek olsun. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah, öpüyorum.
Eyvallah. Efendim turumuza devam ediyoruz.
Nereye gitsen öyle hersli hersli?
Evet.
Nereye sinirli?
Av telefoncuya mı gideceğim?
He, peki bugün son gün neler söyleyeceksin abi?
Selamın. Ne diyeyim, herkesin hayırlı bayramlar dilerim.
He.
Allah'ım sağlık sıhhat versin, nice bayramlar göre herkes.
Amin inşallah.
Hayırlısı hakkınızdan. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben deyim abi, canlı yayındayız.
He. He.
Harun, neysen sonra gider misin ben de giderim.
Buyur ahire. Gideceğim de bir saate.
Ha, am, eyem kurban olayım.
Dede ne içsen dede? Durumun nasıl?
İyidir Allah.
Yarın bayram, ne söylemek istersin?
Canı sağlığı.
Herkesin bayramını kutla bir bakayım hele.
He. Peki herkesin bayramı kutlu olsun.
Ha, tamam. Diyordukça
Dedi tamam, emim
Hayırlı olsun.
xeyir, xeyirli muratlar verir, xeyirli can.
dedi, zorlama. Amin.
Yani.
Amin.
Bana versen oradayım,
He.
<laughs>
Tamam.
ana xeyrinə de para.
Hadi iyi günler.
Sağ olasın, sağ olasın.
Görüşürüz.
Kıymetli dostlar. Aşkale'deyiz. Erzurum'un ilçesi Aşkale'deyiz. Canlı yayınla sizlerle birlikteyiz. Şimdi görüyorsunuz fırınlarda da yoğunluk var. Bu arada üç gün ekmek çıkmayacakmış. Çarşamba günü ekmek çıkacakmış. Bilginiz olsun. Özellikle Aşkale'de yaşayan hemşerilerimiz için. Çarşamba günü ekmek çıkacak. Ona göre ekmeklerinizi temin edin. Ama burada Yavuz Ağabeyim oturmuş memleketi seyredir. Ağabey ne içsen canın yiyeyim.
Allah razı olsun kardeş.
Ne var ne yok.
Sağ, sağ ol, hamdolsun. Sen ne etsen?
Ağabey bugün son gün. Yarın bayram, neler söylemek istersin?
He. Ağabey hava güzel.
He.
Ramazan tez gitti. Allah'ım hayırlı Ramazanlar bir daha nasip etsin.
Amin inşallah.
Herkesin Ramazan bayramını kutlar. Hayırlı bayramlar dedim. Batıdaki de Aşkale'ye gelemeyenlerin de bayramını kutlarım. Allah'a emanet olsunlar. Sağ ol, kurban olayım.
Eyvallah.
İşte görürsen.
Eyvallah. Canın yerim abi, teşekkür ederim.
He. Hadi Allah'a emanet.
Sağ olasın, var olasın. Sen neler söylemek istersin?
Abi ben de, ben de bir şey yok abi.
Sende böyle bir şey yok mu? <laughs>
Onda bir şey yok.
He, onda bir şey kalmamış. Abi bugün son gün neler söyleyeceksin?
Hayırlı bayramlar olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Allah tekrar nasip etsin.
Amin inşallah.
Gurbette olanlara herkese saygılar, selamlar.
Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar herkese.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Eyvallah, eyvallah. Ama böyle hemen dayım burada. Dayı ne içsen canıyım.
Sağ ol, ne diyeyim canım?
Bugün son gün neler söylemek istersin? Yarın bayram.
Hayırlı bayramı, Allah hayırlı bayramsın Cenab-ı Hak. Abi ben de ekmek aldım hadi.
<laughs> Önce bizi tamamla.
Ya
Bir dur abi baba ya.
ne diyeyim ben?
Bayram kutlaması.
Hayırlı bayramı Cenab-ı Hak memleketimize, milletine huzur güven versin. Ne diyeyim yapacak şimdi?
Amin, amin. Allah razı olsun.
Ama da dövüşme diye bir tane çalmışlar, gördün mü?
He gördüm çalmışlar. Bugün Ramazan'ın da son günü. Allah iyilik vere. Hemen Lorci Baba Cumhur'a geldik. Abi ne içsen canıyım.
Sağ ol kardeş.
Bugün son gün neler söyleyeceksin?
Şükür kavuşturana bayrama kavuştuk inşallah.
Çok şükür inşallah.
Rabbim tekrarını nasip etsin. Razı gelsin, on gün önce gelir zaten.
Amin.
Sıkıntı yok.
Kesin razı gidir on gün önce de geldiğine göre.
Ya kardeş. Allah herkese sağlıklı, hayırlı ömürler versin.
Amin. Amin inşallah. Muhtarım sen neler söyleyeceksin?
Celal Bey öncelikle hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayını sağlık içerisinde eşimizle, dostumuzla tuttuk.
Hoş bulduk. Çok şükür.
Bayrama kavuştuk Allah'a şükür. Yarın da yine eşimizle, dostumuzla bayramımızı paylaşıp bayramımızı yaşayacağız. Allah nice bayramları bizlere nasip eder inşallah.
Amin inşallah. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Sağ olun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Zafer'im sen neler söyleyeceksin?
Şükür bugünü de bitiriyoruz. İnşallah tekrarı nasip etsin Allah'ım.
Amin inşallah.
Vatana, millete hayırlı bayramlar olsun. Gurbetteki eşe, dosta selamlar.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olasın. Hayırlı işler, kolay gelsin. Efendim ee, bu bayramda fazla bir yoğunluk yok. Şöyle yoğunluk yok. Aslında yoğunluk var ama dışarıdan gelen hemşerilerimiz çok yoğunlukta değil. E, bu bayram biraz sönük geçecek gibi. Öncesinde e, önceki bayramlara nazaran kıyasla e, bu sene pek yabancı plaka göremiyoruz. Böyle tek tük gördük. Hatta geçen de söyledim canlı yayında, sevinmiştik. Ee, insanlarımız hemşer. Hayırlı bayram. Eyvallah. O zaman söylemiştik, sevinmiştik yabancı plakaları görmeye başlayınca. Ama o kadarmış, fazla da yok. Efendim akşamki canlı yayınımızı unutmuyorsunuz. Akşam hepinizi canlı yayına bekliyoruz. Allah nasip ederse canlı canlı duygu ve düşüncelerinizi alacağız. Bayram mesajlarınızı alacağız sizlerden. Özellikle dışarıda yaşayan hemşerilerimizden bayram mesajlarını alacağız. Evet, Merkez Camii'nin buradayız. Bu sokaktayız. Suat'ım ne içsen?
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Nereye gitsen hele gebay?
Abi şey yani şey,
Hele gel, nereysen? Bugün son gün, yarın bayram, neler söylemek istersin?
herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Evet.
Can sağlığıyla bir Ramazan'da atlatmış bulunuyoruz.
Evet.
Herkese selamlar.
Eyvallah, canın yere. Kendine mıkat ol. Evet, kıymetli.
Aleyhimize konuşturmasak.
Ağabey ne içsen selamünaleyküm.
Aleyhine aleykümselam.
Bugün Ramazan'ın son günü, yarın bayram. Neler söylemek istersiniz?
Cenab-ı Allah'tan bütün İslam toplumunun bayramını hayırlı vesile olmasını diliyorum Cenab-ı Allah'tan.
Evet.
Allah tekrarını nasip etsin.
Amin inşallah. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar.
Görüşmek üzere. Ağabey ne içsen ile ile hersli hersli duruyorsan.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Ne diyeyim, yok. Yok böyle borcum vardı, verdim de gideyim işime.
Ha. <laughs> Peki yarın bayram, neler söylemek istersiniz?
Allah izin verirse inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Peki kendinize iyi bakın.
Abi ne içsen?
Sağ ol, Allah razı olsun Celal.
Ne var ne yok? Hele gebaymaz bu yani gel kurban olayım verene.
He, kurban olayım.
Bugün son gün Recep Bey, yarın bayram, neler söyleyeceksiniz?
He. İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Yurt dışarıda olanların da bayramları mübarek olsun.
Amin inşallah. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum. Şöyle gene karşılaştık he. <laughs> Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, Ramazan'ın son günü yapmış olduğumuz canlı yayınla sizlerle birlikteyiz. Allah nasip ederse yarın bayram, bayramın birinci günü, e, sık sık tekrarlıyoruz. Akşam canlı yayınla özellikle gurbette olan hemşerilerimizin bayram mesajlarını alacağız. Katılımlarınızı bekliyoruz. Yoğun bir katılım bekliyoruz inşallah herkesten. Gelirseniz memnun oluruz. Programımıza katılımlarınız bize onur verecektir. Ee, bu arada Trabzonspor'da şampiyon olmuş. Tebrik ediyoruz Trabzonspor'u da. Darısı Erzurumspor'umuzun başına diyoruz. Ali Ağa Bey ne içsiz?
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ağabey bugün son gün, yarın bayram, neler söylemek isteyecek?
Vallahi ne diyelim, ümmet-i Muhammed'e hayırlı olsun bayramımız inşallah. Devamını seneye inşallah sağlık sıhhati kavuşmamızı Rabbi'den dileriz.
Amin.
Amin.
Sen neler söyleyeceksin ha?
Ben de hiçbir şey söylemiyorum. Ben de Ali Bey'in sözlerine kat, katılıyorum.
Aynısını söyleyeceğim. <laughs> E hadi kendinize mukat olun.
Hayırlı günler.
Allah'a emanetsiniz. Eyvallah. Hem burası da İstanbul Caddesi, ilçemizin ortasından geçen E seksen D yüz karayolu güzergahı. Hem buradan da gidelim yavaş yavaş. Burada pek yoğunluk yok. Burada çarşı içi çok hareketli ama burada pek bir yoğunluk yok. Efendim, e, kısa bir canlı yayın yaptık bugün. Son canlı yayınımızı yaptık Ramazan özel programımızda. E, akşamleyin de siz değerli dostlarımızın katılımıyla güzel bir program gerçekleştireceğiz.
Tutmuş olduğumuz Ramazan oruçlarını tüm herkesin Allah kabul etsin. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını şimdiden kutluyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hatta bu akşam görüşmek üzere inşallah. Ee, canlı yayınımıza yine tekrarlıyoruz. Akşam canlı yayınla sizlerle birlikte olacağız. Katılımlarınız bizleri sevindirecektir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.